Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ragdol fizik videosu Roblox'suz olmuyor. Arkadaşlar, size Roblox açmak istiyorsanız Roblox'u ya Google'dan ya da Apple'dan indirmeniz gerekiyor. Yanına da 1.1.1.1 diye bir tane uygulama var, onu indirmeniz gerekiyor.
Nasıl kapatacağız? Nasıl?
Bak. Bu tepede doğduk biz.
Ve düşüyoruz.
Al gel. <laughs> Evet, bazı şeyleri deneyelim. İlk önce büyük kuleyi deneyeceğiz.
Yani neresinden bahsediyorsun?
Şunu diyorum bak, şunu. Şunu diyorum, apartmanı diyor.
Göremiyorum. Apartman mı? Apartmana çıkacağım. Apartmana çıkacağım.
Sana bazı şıklar vereceğim. Apartmana nasıl çıkmak istiyorsun? Işınlanarak. Bütün yol boyunca yürüyerek.
No.
Ya da fırlatıcıyla fırlatılarak.
D seçeneği gelsin.
D seçeneği yok. Ha, D seçeneği bir de D seçeneği de kanca. Evet, kancayı seçtim. Konuş azıcık ya.
<laughs>
Bir merhaba de arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu video bu sefer birazcık iyi olmalı.
Oğlum Ragdoll ol lan, çıkamazsın oraya.
Evet, çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. <laughs> Hayır, hayır, koptu, koptu. Daha çıkmıyorum, çıkamıyorum. Yanlış seçenekmiş.
3 seçenek: ışınlanma, yürümek.
Paraşütçülük de.
Kısaca tırmanmak.
Hayır.
Oha lan, dünyanın öbür ucuna.
Bu ne?
Seç hadi. Seçtiğini söyle. Söyle.
Hayır. Evet.
Ya ne? Seç, hangisini seçtin? Şık söyle mal.
Şık. Tabii ki de ışınlanma.
Tamam.
Oh, oh, seni yapacağım.
<laughs> Mikrofon.
Oh.
Ağza takılıyor. Oğlum ağız mikrofonu ağza. Ağza takılmıyor, kandırdım.
Oğlum zıplama iskini niye içiyorsun ya?
Bir bak.
Niye zıplayacaksın? Ha?
<laughs> Aşağıya atlayacağım.
Ha? Ha? Ha?
Aşağıya atlayacağım.
Tamam. Aşağı atlamayı denemiyoruz ilk önce. Şunu deniyoruz.
Oh my god. Kaldım ben. <laughs> Gördüğüm en karmaşık.
El Primo.
<laughs> Allah. Kalk. Dedik. Tekrar ışınlanacağız. Bu manyaklık. Ana. Buradan da çıkılabiliyormuş be. What? Dur hemen böyle. Işınlanmak için tıklamalıyım. Bu da fırlama. Fırlama. Tıkladık mı? Fırlıyoruz. Göklere çıktım. İşte şundan tap.
Göklerde kartal gibi.
Bir de İngilizce şey kendimizi atmak. Tap. Allah!
Hayır bak.
Çekemezsin. O zaman al sana bir tane video atayım. Göklere çıkacakmış. Aşağıya mı indik? Aa, hadi ama. Bomba bile. Aa, oh, uy, i. Adamları sandalye atmak istiyorum. Hayır kalkıyor. İkinci şeyimiz buraya tırmanmak. Seçenekler A, B, C, D. A, B, C seçeneğini söyle.
İlk yapacağım.
Bakın şimdi kendi suratımı buraya koydum. Burada ben varım. Oh my god.
Ragdol Pi 6.
Ulan kamera. Lan. Kamera.
Çıkıve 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 çıkıve. Durun durun.
Lan.
Ay ya yeter. Ya video çekemeyeceğiz ya. Video bok gibi oldu. Olacak senin.
Lan. Allah'ım. Sizi buraya bırakıyorum.
Devam edebiliriz. Bu çılgınlık bitti. Çılgınlık yok artık. Yeter be. Allah! Buna ne olmuş be?
Çarpılmış.
Çarpılmış be.
Arkadaşlar birisi çarpılmış. Oyundan elendi.
Hoppa hoppa. Şey.
No. İlk ekrandan böyle görünüyor.
Oğlum kamera yok lan. Kamerada kapattılar. Oğlum kamera şu. Yok. Numara bas.
Evet. Bakın bu böyle. Aa! Bakın böyle böyle yaparken böyle. Diye. Şimdi en yüksek yerden aşağı düşeceğim. En yüksek yer neresi biliyor musunuz? Herkesin bildiği bir yer.
Yee bilmiyoruz.
Herkesin bildiği yer tabii ki de.
Yee bilmiyoruz.
Merdiven. Merdivenler.
Hangi merdivende?
İşte bunlar dünyanın en yüksek merdiveni değil mi?
Oğlum dünyanın en büyük, en yüksek merdiveni Cumali Karabaca.
Cumali Karabaca merdiven değil.
<laughs>
Şimdi aşağıdan düşüyoruz. Bakın ekrandan böyle görünüyor. Üst ekrandan. Şimdi atlayalım. Gökyüzü. Allah. Düştük.
Videoyu bitir oğlum ya.
Evet.
Video bitti.
Aa.
Bir dakika kapanışı yapacağım.
Kapanış, kapanış, kapanış. Kapanış, nüş, nüş, nüş. Kapanış, kapanış, kapanış. Kapanış, nüş, nüş, nüş. Kapanış, kapanış, kapanış. Kapanış, nüş, nüş, nüş.
Tamam, ben de
İşte son kapı.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Like atın. Abone olun. Yorum atın.
Daha vuracak mısın?
<laughs> Yorum atın.